Hepinizi DEM Parti adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Şimdi hatırlayacaksınızdır belki, bu hatırlatmayı yapmak istemezdim ama ne yazık ki bunu yapmak durumunda kalıyoruz. Aylar önce Haziran ayında burada bu kürsüde bir çağrıda bulunmuştum. Ne zaman bulunmuştuk? Bu çağrıyı niye yapmıştık? Hakkari'ye kayyum atanmıştı. Haziran başıydı. Ve o zaman İstanbul'da, İzmir'de yaşayan yurttaşlara özellikle seslenmiştik. Kayyuma hep birlikte hayır demezsek, güçlü bir ses çıkarmazsak bu haksızlık, bu hukuksuzluk, bu adaletsizlik, bu eşitsizlik bir kar topu gibi büyür ve hepimizin hayatından çalar, çalmaya devam eder demiştik. Keşke bunu hatırlatmak durumunda kalmasaydık ama ne yazık ki bugün Hakkari'den Esenyurt'a, 2016'dan bugüne yine aynı kurgu, yine aynı oyun ile karşı karşıyayız. Ne oldu? Yine bir şafak vakti kapılar kırılarak yapılan bir operasyon. Oysa çok başka bir şekilde yapılabilirdi eğer gerçekten Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'le ilgili hukuka uygun, demokrasiye uygun bir soruşturma olsaydı ya da böyle bir soruşturma yürütülüyor olsaydı. Böyle olmadığını artık hepimiz biliyoruz. Çeşitli açılardan konuşacağız bugün. Yine CHP Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'e yapılan bu hukuksuzluğu. Nereden bahsediyoruz? Türkiye'nin en büyük ilinden bahsediyoruz. İstanbul'dan bahsediyoruz ve Türkiye'nin en büyük ilçesinden bahsediyoruz. Nüfusu 57 ilden fazla olan, 6 büyük şehirden daha kalabalık, 1,5 milyon insanın yaşadığı Esenyurt ilçesinden bahsediyoruz. Hedef alınan kişi kim? Kent uzlaşısıyla seçilen bir belediye başkanı. O yüzden pek çok açıdan değerlendirmek gerekiyor. Yani ne diyorlar? Hem kent uzlaşısına bir mesaj verilmek isteniyor, hem Türkiye'nin en büyük iline İstanbul'a bir mesaj verilmek isteniyor, hem güçlenme ihtimali olan ve giderek güçlenen demokratik muhalefete bir mesaj veriliyor. Hem de gelin bakalım başka ne tür mesajlar veriliyor, birlikte değerlendirelim. Şimdi bir kere aynı kurgu diyoruz, aynı oyunla karşı karşıyayız. Niye aynı kurgu ve aynı oyun? Ne oluyor? Van'da da olmuştu, hatırlayın lütfen. Hakkari'de de oldu bu, bunu da hatırlayalım birlikte. Diyorlar ki seçimlerde aday olabilirsiniz. Bunun bir mahsuru yok. Bu yolu açarız. Hatta seçimlerde %49'u aşan bir oy da alabilirsiniz. Seçilmiş olabilirsiniz yani %49'da. Bu ne demek? Her iki seçmenden birinin oyunu almak demek. İlk günden projelerinizle göz doldurabilirsiniz. Ama biz ne yaparız? Önce algı, Sonra ne yaparız? Medya ve tırnak içerisinde güya yargı eliyle bir siyasi operasyon yaparız ve sizi belediye başkanlığını yapamaz hale getirebiliriz. Söylenen mesaj çok net, verilmek istenen mesaj çok net. Algı, medya, yargı el ele siyasi operasyonlara devam ederiz. Şimdi neden tutuklayabiliriz sizi? Hemen bir silahlı örgüt üyeliğiyle ilgili önceden hazırladığımız medya ile birlikte tutuklarız. Masumiyet karinesi mi? O zaten çoktan tedavülden kalktı Türkiye'de. Hiç yoktu, kırıntılarını da ortadan kaldırdılar. Hep söyledik, yine söyleyelim. Bu irade gaspı kötülüktür, yıkımdır, talandır. Halk iradesini yok sayma, demokrasiye olan güveni, zaten zedelenmiş güveni tamamen ortadan kaldırmak, yok etmektir. Seçme iradesinin gaspı nerede yaşanırsa yaşansın, işte en başta da söylediğim gibi bu yüzden hep birlikte ses çıkarmalı, itiraz etmeli ve direnmeliyiz buna karşı. Mücadele etmeliyiz. Bütün demokratik haklarımızı kullanarak demokrasiye ve hukuka uygun bir şekilde davranmak durumunda bırakmalıyız. Peki neden şimdi? Dünden bu yana en çok bu konuşuluyor tabii. Son gelişmelerle birlikte değerlendiriliyor. Kamuoyu son derece haklı ve meşru sorular soruyor. Niye Esenyurt ve neden Ahmet Özer, niye Esenyurt Belediye Başkanı? Niye soruluyor bu sorular? Çünkü toplumsal uzlaşı ve barışa çok büyük bir ihtiyaç var bir yandan. 31 Mart sonrasında en çok konuşulan konu bu oldu ve bugüne kadar da gündemin en sıcak başlıklarından biri toplumsal barışa, uzlaşıya duyulan ihtiyaç. Çünkü tam da böyle bir zamanda, tam da böyle bir anda demokratik muhalefetin güçlenmesinden korkuluyor. Ve bu korku, panik ve telaşla işte bu tür siyasi operasyonlarla demokratik muhalefetin zayıflatılabileceği ve buradan Türkiye'nin kazanacağı zannediliyor. Oysa Türkiye böyle kazanamıyor, kazanmıyor. Yıllardır bu uyarıyı yapıyoruz. Çeşitli nedenlerle yapıyoruz. Ama bu çeşitli nedenlerin tamamı antidemokratik uygulamalar, adaletsizlikler ve hukuksuzluklar. Şimdi yeri gelmişken hatırlatmak isterim sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Neyi hatırlatmak istiyorum? Haziran ayında yine bu kürsüden açıklama yaptığımızda Hakkari ile ilgili kayyumdan bahsettiğimizde oradaki hukuksuzluğun nasıl içi boş iddialarla gerçekleştirilmek istendiğini sizlere anlattığımızda eş zamanlı yine Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Buradan yine sormuştuk. Bugün yeri geldi, yine sormak istiyoruz. Diyor ki o zaman Cumhurbaşkanı, yargı kanunu değil hukuku konuşturdu. Hakkari'deki kayyum atamayla ilgili. Üzerinden aylar geçti bakın. Son çağrılar ve son gelişmelerle birlikte kamuoyu şu soruyu soruyor. Eğer aynı hukuku işletiyorsanız ve işletmeye devam edecekseniz biz DEM Parti olarak yine aynı soruya yanıt istiyoruz ve soruyoruz. O gün sormuştuk. Siz DEM Partililere, muhalefete, Kürtlere hangi hukuku işletiyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı? Yargı kanunu değil, hukuku konuşturdu dediniz vaktiyle. O gün de sorduk, bugün de bu soruyu yineliyoruz. Kürtlere işletilen hukukun adı nedir? Niye doğrudan Kürtlere işletilen hukukun adı nedir diye soruyoruz. Açıklayalım bunu da. Ahmet Özer, Cumhuriyet Halk Partisi adayı olarak kent uzlaşısıyla seçildi. Esenyurtlu Kürtlerin, Terekemelerin, Azerilerin, Türklerin, orada yaşayan kadınların, gençlerin, emekçilerin, sivil toplumun, demokratik kitle örgütlerinin, ekoloji hareketlerinin, kadın ve gençlik hareketlerinin oylarıyla seçildi. Çünkü kent uzlaşısının ruhu tam da bu. Kent uzlaşısı iki parti arasında bir ittifak demek değil. Bunu burada biz günlerce, aylarca anlattık yetkili kurullarımızla birlikte. Kent uzlaşısı pek çok yerde adaylarını belirledi. Ve biz DEM Parti olarak 31 Mart öncesi seçim hazırlıkları yaptığımızda kent uzlaşısı ruhunu açık bir biçimde anlattık. Yani bir yerleşim yerindeki tüm farklılıkların adayı olarak seçildi Ahmet Özer. Ama ortaya çıkan iddialara bakın. Güya suçlara bakın. Kamuoyunun aklına şu geliyor. Suçu Kürt olmakmış Ahmet Özer'in. Suçu Vanlı olmakmış Ahmet Özer'in. Suçu Remzi Kartal'la aynı aileye mensup olmakmış Ahmet Özer'in. Suçu Kürt bir sanatçıya konser düzenlemekmiş.
Binlerce kişinin katıldığı bir konserden bahsediyoruz. Kendi ifadesi var. Dünden bu yana sızan ve sızdırılan haberlere bakarsak, kaymakamla birlikte açtık biz o konseri diyor Profesör Doktor Ahmet Özer. Eğer iddialar buysa yaratılmak istenen suç Ahmet Özer'in Kürt kimliği üzerinden yaratılıyor. Bu bu kadar net. Bunu açık bir biçimde söyleyelim. Hani ön yargısız değerlendirmeye davet etmiştiniz bizi. Tüm Türkiye'yi. Son gelişmeleri, son açıklamaları böyle değerlendirmek gerektiğini söylemiştiniz. Ön yargısız bir değerlendirme için geçmişten ders çıkarmış olmak, öğrenmiş olmak gerekir. Ön yargısız bir değerlendirme için geçmişin yöntemlerinden vazgeçmiş olmak gerekir. Şimdi siz bir yandan kucaklaşma çağrıları yapacaksınız. Bir yandan apaçık elimizin, avucumuzun içinde sıkılı bir yumruk varmış gibi göstermeye çalışacaksınız. Bakın burada bizde gizli yumruk yok. Elimiz açık. Apaçık. Bir yandan da Türkiye'nin en büyük ilinin en büyük ilçesine kayyum atayacaksınız. Ve o belediye başkanını Kürtlüğüyle suçlayıp tutuklayacaksınız. Bu kabul edilemez bir şey. Bu yalnızca DEM Parti'yi de ilgilendirmiyor artık bu saatten sonra. Yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ni de ilgilendirmiyor. Bu ülkede gerçek bir kucaklaşmaya, toplumsal uzlaşı ve barışa ihtiyaç duyan herkes bu uygulamadan geri dönülmesini talep ediyor. Toplumun tüm katmanlarının, renklerinin, aidiyetlerinin oyuyla seçilecek bir belediye başkanını hedef almak, kent uzlaşısının ruhunu hedef almaktır. Hedef alınan şey birlikte yaşama ve yönetme modelidir. Projeleriyle göz dolduran dedik. Lütfen dönüp bakınız. Esenyurt Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarını, web sitesini, Ahmet Özer'in kullandığı kişisel Twitter hesabını. Bakınız neler paylaşmış, neler yapmış, ne vaat etmiş.
Nasıl bir modeli hayata geçirmek istiyor? Hedef alınan çok açık, çoğulculuk, kapsayıcılık, toplumcu belediyecilik anlayışı, demokratik bir belediyecilik anlayışı, katılımcı bir belediyecilik anlayışı. İşte rahatsız olunan konular, rahatsız olunan şeyler tam da bu. Yerel demokrasi. Bu başlıkları konuşmayalım, bunları tartışmayalım istiyorlar. Biz DEM Parti olarak kurulan bu oyunu görüyoruz. Bu kumpasları biliyorsunuz ki en iyi tanıyan siyasi partiyiz. En iyi bilen siyasi partiyiz. Yıllardır aynı kötülükle bizleri yıldırmaya çalışıyorlar. Taviz vermeye, vazgeçirmeye çalışanlara sesleniyoruz. Tekrar söyleyelim. Her fırsatta dile getirdiğimiz gibi bu tür oyunlar, kumpaslar, hileler, küçük hesaplar ne yazık ki Türkiye'ye kaybettiriyor. Kimseye kazandırmıyor. Buradan siyasi çıkar umanlar her şeye rağmen, tüm tuzak, baskı ve zorluklara rağmen kayyumlardan tek tek geri aldığımız belediyeleri hatırlasınlar. Ve nasıl aldığımızı hatırlasınlar. Yine Cumhurbaşkanı'ndan bir alıntı yapmak istiyorum. <clears throat> Dün dedi ki, hukuksuzluğun olduğu yerde adalet olmaz. Daha başka bir hukuksuzluk nasıl olabilir? Kayyum atanacağı haberlerini medyadan öğreniyoruz. Operasyonun detaylarını medyadan öğreniyoruz. Affedin beni arkadaşlar, medya bir genelleme yaparak kullanmak durumunda kaldığım için. Buna gazetecilik denemez çünkü. Bu gerçekten gazetecilik yapanlara hakarettir. Ve sonra hukuksuzluk yok. Öyle mi? Neyin işareti verilmek isteniyor? Neyin mesajı verilmek isteniyor? <clears throat> Yine tabii zamanlama en çok konuşulan konulardan biri. Neyle ilgili konuşuluyor bu? Son günlerde Kürt meselesinin konuşulmaya başlandığı bir anda neden şimdi bu oluyor? Daha çok kamuoyunun yorumlamaya çalıştığı şey bu. Ama bir de şöyle bir zamanlama var. Cumhuriyet'in kuruluşunun 101. yılının bir yandan kutlamaları yapılıyor. Bir yandan geçen yüzyıla dair mesajlar veriliyor. Doğruları, yanlışları, eksikleri, artıları değerlendiriliyor. Toplum muhasebeye davet ediliyor. Ne deniyor? Cumhuriyet belli bir şahsın, belli bir zümrenin, belli bir kitlenin, belli bir mezhebin, meşrebin, etnik kökenin cumhuriyeti değildir. Bu cumhuriyet Türk'ün de olduğu kadar elbette Kürdün de cumhuriyetidir deniyor. Ama saatler geçmiyor. Bu cumhuriyetin belli bir zümrenin, belli bir kitlenin, belli bir mezhebin, meşrebin ve etnik kökenin cumhuriyeti olduğu bizlere hissettirilmeye çalışılıyor. İnkar, yok sayma, asimilasyon, aynı güvenlikçi politikalarla devam. Böyle yeni bir yol açmak Türkiye'de her zaman imkansız oldu. Toplumsal barış, kucaklaşma, uzlaşı, diyalog böyle sağlanamaz. Samimiyet yine bizatihi kendilerinin söylemi. Böyle mi gösterilir? Bu mudur samimiyet? Bu mudur sahicilik? Bu mudur gerçekçilik? Kayyum atayarak, kayyum rejimiyle ülkeyi yöneterek mi siz toplumsal kucaklaşmayı sağlayacaksınız? Şimdi tabii <clears throat> bir de bu işin savcılar kısmı var değil mi? Onlara da sormak istiyorum. Baroların sorduğu gibi, hak savunucularının sorduğu gibi nasıl işliyor bu hukuk süreci? Lütfen bu soruyu kendinize sorun. Bu kararları nasıl alabiliyorsunuz? Bu kararların bir parçası olmaktan vazgeçmelisiniz. Yargıyı siyasetin doğrudan bir aracı haline getirmek, hep siyasallaşmış bir yargı vardı ne yazık ki Türkiye'de. Ama bu kadar güdümlü, bu kadar bir ve birkaç siyasi partinin çıkarları doğrultusunda kararlar alan ve bunları gerçekmiş gibi kamuoyuna sunmaya çalışan Ve bunun akılları sıra medya üzerinden işte günler ya da saatler öncesinde planlamalarını yapmaya çalışan. Ben şimdi soruyorum, 10 yıl önceye dönersek, 10 yıl öncenin soruşturmasıymış ya. 10 yıl önce. Bu arada tabii yine aynı kurgu hatırlatmasını yapmak durumundayım. 10 yıl önce ama aday olarak başvurduğunda bir problem yok. Bu süre zarfında kamusal alandaki çalışmalarında hiçbir problem yok. Akademisyenlik yapmasında sorun yok. Tabii ki yok olmasında. Niye yok demiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Niye şimdi? Nereden çıkardınız bunları? Ve niye Kürt kimliği üzerinden veriyorsunuz bu mesajları? Haziran ayına geri dönüyoruz. Açıkça soruyoruz tekrar. Nedir bu hukukun adı? Şimdi gerçekten sıra sizin bu hukukun adını açıklamanızda. Tamamen siyasi olduğu duruşma tutanaklarına bakıldığında, ifade tutanaklarına bakıldığında sızdığı kadarıyla pardon, görülüyor zaten. Durum anlaşılıyor. Bu soru yalnızca DEM Parti gönüllülerinin, seçmenlerinin dikkatlerini buraya yöneltenlerin sorusu değil. Kamuoyunun sorusu. Yüksek sesle sormak gerekir bu soruyu. Kürtlüğü nasıl bir suç haline getirebilirsiniz bu şekilde? Yıllardır buradan suç icat etmeye çalışıyorsunuz ve yıllardır biz bu duruma karşı mücadele ediyoruz. Bu hamlelerden bir an evvel vazgeçmeye davet ediyoruz DEM Parti olarak iktidarı. Bu dediğimiz gibi kimseye kazandırmaz. Bu yol yol değil. Yeni bir yol açmak isteyenler tüm bu yöntemlerden vazgeçmeliler. Kayyum bir rejim olarak sürdürülemez. Hakkari son olsun demiştik. Esenyurt geldi. Şimdi bizim ortak mücadelemiz ve kararlılığımız bu artık tamamen iflas etmiş, son çırpınışları dahi kalmamış kayyum rejimini tümden ortadan kaldıracak. Bu rejimle bu ülke yönetilemez. Biz bu kar topu örneğini daha önce tecrit meselesiyle ilgili de söylemiştik. Bir yerde hukuksuzluk varsa, adaletsizlik varsa, eşitsizlik varsa, demokrasi ve hukuk bazılarına göre işletiliyorsa bu kar topu gibi büyür ve hayatımızın her alanına sirayet eder demiştik. Bakın bunu da tecrübe ettik, gördük, birlikte yaşadık. Tecrit de kar topu gibi büyüdü, geldi, hepimizin hayatına değdi. O yüzden Ahmet Özer'i Esenyurt halkının Esenyurt'ta yaşayan farklı toplumsal katmanların, aidiyetlerin, renklerin, kimliklerin iradesi olan Profesör Doktor Ahmet Özer'i serbest bırakın. Bu kayyum uygulamasından geri dönün. Yasa buna el verirken aksi bir uygulamayı tercih etmek farklı bir siyasi mesaj içerir. Olayın hukukla, demokrasiyle ilgisi yok. Her şey son derece açık, kamuoyunun gözleri önünde cereyan ediyor. O yüzden sevgili DEM Partililer, değerli Türkiye halkları ve dikkatlerini bizlere yöneltenler, demokratik muhalefet bu tür saldırılarla zayıflamaz. İddiasından vazgeçmez. Biz Türkiye'de mutlaka ama mutlaka eşit, adil, onurlu ve hakkaniyetli bir biçimde birlikte yaşayacağımız o barışı biz inşa edeceğiz. Bu ancak bizim mücadelemizle sağlanabilir. Bunu bugün bir kez daha görmüş olduk. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Tekrar anımsatayım. Eş genel başkanlarımız, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz ve İstanbul İl Örgütümüz, ilçe örgütlerimiz İstanbul'da saat 12'de Esenyurt İlçe Örgütümüzde toplanacaklar ve MYK'mız da orada toplanacak. Ardından bu sürece dair değerlendirmeyi de sizlerle paylaşacağız. Ve tabii 16'da da Esenyurt Belediyesi önünde olacağız. Eğer sorularınız yoksa ben burada basın toplantısını tamamlamak istiyorum. Buyurun.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.